Merhaba arkadaşlar. Emanet dizisinde Yaman'ın hem kendi ile hem de Nana ile çatışması devam ediyor. Nana'nın suçsuzluğu ortaya çıkınca Nana'yı konağa geri getirecek. Aslında Nana'nın hatalı olup olmadığı aslında Yaman'ın umurunda değil. Sadece Yusuf'u üzüldüğü için Nana'yı geri getirecek. Yaman Nana'ya bağlanmaktan korkuyor. O yüzden ondan uzak durmak istiyor. Nana geri gelince Yusuf çok mutlu olacak. Bir daha birbirlerini üzmeyeceklerine dair söz verecekler. Nana Yaman'ın öfke sorununa el attı. Onu çözmeye kararlı. O yüzden yine Yaman'ın canı sıkılacak. Nana'ya karşı öfkesini kontrol edemeyecek. Yusuf Nana'ya amcamla birbirine benziyorsunuz. Neden anlaşamıyorsunuz diye soracak. İkinizin çocukluğu birbirine benziyor diyecek. Yaman ile Nana'nın çatışması yine devam edecek. Nana zamanla Yaman'ı tanıyacak. Yaman ise Nana'ya karşı davranışları değişecek.